Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bu hafta size kümesimizin yeni iki tane üyesini tanıtacağız. Dişi bir kelebeklerimiz. Gerçi ikisi de arkadaşlardan geldi hediye olarak. Biraz yavru alacağız, vuracağız. Bakalım ne tür karabaş almak için uğraşacağız.
Ha, onun için kanadı makasladınız.
Makaslı dişi başka bir arkadaşın. Güzel bir beyaz dişi. Çift karabaşlardan gelme. Bilindik. Hatta bir yavrusu bizde vardı ama o öldü herhalde. Hastaydı çocuk getirdiğinde, iyi, iyi, belki iyileştirirsiniz gibisinden ama.
Uçuşunu falan gördünüz mü bunları?
Yok, uçmuyor zaten kuşlar da.
Damızlık.
Damızlık zaten. Çift karabaşlardan gelme de güzel bir beyazmış. Bu da başka arkadaşın. Buradan gene onun ismini vermeyeyim de.
<laughs> Niye?
Belki.
Reklam olmasın diye mi?
Yok, reklam değil, Ömer arkadaşımızın.
Ku- kuşundan bile tanırlar. <laughs>
Ee, Ömer arkadaşımız, onlardan aldık. Onlar verdi. Erkek güzel yavru veriyor diye karabaş. Ondan almıştık. Zaten kuşun rengi mengi de gerçekten güzel. İlk baş kardeşim pek beğenmedi kuşu da. Beğenmedi derken gaga dedi biraz siyah duruyor. Ali. Ali dedi ki gagası siyah dedi. Onlardan geldi ya dedi. Ömer'den ben daha da güzel kuş bekliyordum dedi. Hani bu tarz kuş gelince dedi şaşırdım ben de. Ama renk renk olarak falan vasıf olarak ayaklar kısa, rengi güzel. Kuş on dört kuyruk. Güzel bir sazlı erkek.
Bu ikisinden bakalım ne çıkacak ha?
Eşleştireceğiz.
Ama demin koklaştılar bayağı bir. Kendileri eş olmuş zaten.
Eşler zaten. E burada biz eş vurduk da hani eş yapıp böyle aldık, kümese getirdik.
He.
Bakalım bu, bu yaz uğraşacağız karabaş almaya.
Kaliteye ulaşıyoruz ha.
Ee, biraz kalite öncelik vereceğiz artık.
Bakalım.
Kalite derken daha böyle misal settekilerini çek. Bu şekil karabaş değil de daha çek kafa kuyruk olarak.
Var mı şimdi şu göstereceğim bir şey?
Gene bunlarda da dönüş vardır. Yok, öyle güzel bir karabaş yok bizde.
He. Onu onu şey yapmaya çalışıyoruz.
Bunun ayarı ne desen?
Elde etmeye çalışıyoruz.
Ha şöyle diyeyim bir, bir tane.
Bir tane örnek, yakın, en yakın örneğini getir bize.
Evet, şöyle.
Bakalım arkadaşların hayalindeki kuş nasılmış?
Bir günde değişilmez bu kadar insan be. Dün beraber aynı çorbayı içiyorduk be.
Misal. Şöyle bir karabaş almak için şey yapıyoruz da. Böyle. Daha çok kafa kuyruk olacak. Şu sırtındaki lekeleri azaltmak için. Yani bu de, değişik değişik soylara giriyor. Kanlara giriyoruz da. Lekeleri alacağız. Sırtındaki lekeler bir kafa bir kuyruk olması için. Artı bu kuş da bizim zaten kendi yavrumuz on iki kuyrukta.
He. Kafa ve kuyrukta sadece kara olacak diyorsun.
Evet, kafaya kuyruğa yöneleceğiz.
Daha güzel olur.
Bu da on iki kuyruk ama sakalı az. Bunun bir kardeşi vardı. Onun sakalı daha çoktu. Ve şunun gibi. Bu gelen yavru gibi misal. Sakal biraz daha aşağıda olacak.
Ha, aşağı doğru gidecek o.
Yani ama o kaplamalığı var işte. Bu kaplamalık gidecek. Ensede kesme yok. Ensesi inmiş aşağı. Bunun biraz daha ense, biraz daha yukarıdan ense temiz. Onun ense sırtına kadar inmiş.
O da mı iyi değil?
Ya o da iyi değil. O, o yüzden biz ama işte daha iyisini bu yumurtada olduğu için şunu bırakayım.
Yani onu kelebekçiler bilir herhalde. Ben pek anlamam da. Bakalım.
Misal şimdi getireceğim kuş. Tam diyelim bu şekilde ama bu çift göz siyah kuş karabaş. Dönüş kuşları tabii bunlar da. Tam bu ayarda bir karabaş almak için uğraşıyoruz yani. Uğraşacağız inşallah.
Bu ayarda derken şu an ama bunun yine şeyleri var, eksileri.
Sırtındaki lekeler az ama.
He.
Bakın şu.
He. Sıfır leke istiyorsunuz.
Heh.
Yani bu karabaş besleyen, kelebek besleyen arkadaşlarımızdan yorum da bekliyoruz bu konuda.
Heh. Tabii tabii bilgileri daha iyi şu.
Evet.
Bu tarz misal sakalı böyle çok olması lazım ama kuşun. Bu da on iki kuyruktu. Sırtta lekesi çok.
Ha.
Bu da diğer gösterdiğim karabaştan bir kardeşler.
Birinin, evet. Birinin bir tarafı güzelken diğer yeri bozuyor.
He, derler ya bir kuşçuda da şey var, kan tutması lazım. İşte kanı oturtturmak için uğraşıyoruz.
Mesela o iki yeni eş vurduğunuzda, düzgün bir yavru aldığınızda ama onun garantisi yok daha sonraki geleceklerin.
Bu da on dört kuyrukmuş ama bu niye on dört kuyruk ki? O on iki kuyruk görmez mi? Bu da on dört kuyruk bir karabaş ama sırtında lekesi olmasa bu gene kâr.
Dört dörtlük. He. Lekeyi görmeyelim.
He, lekeyi görmeyelim.
<laughs>
Sakal insin böyle. İnşallah daha güzelini alacağız o sazılan beyaz kelebekten.
İnşallah. İyi bakalım hadi. Bundan sonra kuşların hepsini değiştiririz artık o şekilde.
Evet. Zaten yok, dönüş kuşları pek çıkmaz da.
Tek tip.
Dönüş kuşları çıkmaz ama kafa kuyruk almaya uğraşacağız. Yeni üyelerimizden daha iyi yavrular bekliyoruz.
Evet, bu konuda bilgisi olan arkadaşlarımız da deneyimlerini bizle paylaşabilirler.
Tavsiyelerini bekliyoruz.
Tavsiye, deneyim. Yani bilgi paylaştıkça güzelleşiyor, çoğalıyor. O yüzden sizler de bilgilerinizi bizle paylaşın arkadaşlar. Biz yani öyle her şeyi biliyoruz bir modunda değiliz. Hepimizin bir eksiği, bilmediği şeyler oluyor her konuda.
Hani bu şekilde değil mi?
Hı.
Bu şekil yavru almamaya da daha da güzel yavru almaya ama gene de uçuracağız yani.
Evet.
Hem görüntü hem uçuş.
İyi, bu derin ve engin bilgileriniz için, bilgi verdiğiniz için teşekkür ediyorum size.
Bana mı teşekkür? Ben teşekkür.
Serhat Reis. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum ve gidiyorum.
Evet, güle güle.
Herkes reis olmuş.
<laughs>
Önüne gelen reis.
Reis.